Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Maalesef ünlü oyuncu Tamer Karadağlı'dan acı haber geldi. Çocuklar Duymasın dizisindeki Haluk karakteri ile tanınan ve yıllarca o dizide yer alan Tamer Karadağlı yaptığı paylaşımla olay oldu. Yaptığı hareketlerle sürekli adından söz ettiren Tamer Karadağlı, bu sefer de yaptığı kazayla gündem oldu. Tamer Karadağlı dün akşam tüm yurdu etkisi altına alan yoğun kar yağışında Ankara'da kaza yaparak bir arabaya çarptığını açıkladı. Tamer Karadağlı çarpmış olduğu arabanın fotoğrafını paylaşıp alkışlanacak bir not düştü. Tamer Karadağlı yaptığı paylaşımda, dün akşam Ankara kar cehennemi yaşadı. Ve bundan ben de nasibimi aldım. Ankara Şimşek Sokağın üst tarafında sıfır altı A F C üç yüz on iki plakalı kırmızı Hyundai arabaya kayıp çarptım. Gerçi numaramı yazıp bıraktım ama o kağıt karda eriyip gitmiş olabilir. Benim arabama vurup kaçsalardı çok sinirlenirdim. O yüzden bu arabanın sahibi ya da tanıyan biri kendisine iletirse sevinirim. Hasarı neyse karşılamaya hazırım, diye yazdı. Paylaşımına binlerce yorum geldi, herkes paylaşımına övgüler yağdırdı, adeta alkışlanacak hareket dedirtti. Ömür Gedik, Pınar Altuğ Atacan ve Seda Sayan gibi isimler de yorum yaptı. Ne diyelim, geçmiş olsun, biz de buradan Tamer Karadağlı'yı tebrik edelim, yaptığı şeyi herkes yapmazdı, ne diyelim, helal olsun. Siz ne düşünüyorsunuz? Sizce samimi mi? Yorumlarınızı bekliyorum, kanalıma abone olmayı, yorum ve beğeni yapmayı unutmayın, İzlediğiniz için teşekkürler.